Abdullah Bey.
Sayın Başkan, bu konu, bu dosya 2 ay önce Sayın Meclis'in huzuruna geldiydi. Sayın Meclis görüşünü bildirmişti. Bu görüşte oy birliğiyle çıkmıştı. Buna rağmen ısrarla dikte eder gibi meclisin önüne bu çalışma tekrar getirildi. Şimdi deminki dediğimin tersi. Bazı dosyalar hiç meclisin önüne getirilmiyor. Bazı dosyalar da dikte eder gibi meclisin önüne getiriliyor. Senin burada bilimsel çalışma yapmayacağını meclis onayladı. Biliyor zaten. Balık büyüteceğini biliyor. Bunun da deniz suyu sıcaklığı ve soğukluğuyla ilgili olmayacağını, mümkün olmadığını bilimsel olarak burada defalarca anlattık. Sonuç, bu kararı alan komisyon başkanına, komisyon üyelerine ve Sayın Grup Başkan Vekiline şahsım olarak çok çok teşekkür ederim.
Abdullah Bey, biz de teşekkür ediyoruz. Tabii bir karar alındı, ikinci bir karar. Biz normal kapıdan gelen kararlar var, camdan gelenler. Bunda herhalde camdan geldi.
Şimdi bunlar meclisin saygınlığını sabote eden işlemler.
Evet, maalesef.
Buna ben şahsım olarak karşı durmak zorundayım. Bu sabotaj, inanın, haddimi aşarak konuşuyorum. Ben meclis başkanı olayım, bu maddeyi gündeme alırsam namertim. Namertim bu maddeyi gündeme alırsam.
Abdullah Bey, gündem maddeye alınmış, komisyonda tekrar görüşmüş.
Hayır efendim, bunun görüşmeleri var.
Yani kırkı çıkmadan gündeme alınması yanlış.
Hayır. Hayır efendim, tabii sizi tenzih ederek konuşuyorum. Giderim Sayın Vali, Sayın Vali, meclis karar verdi.
Evet.
Siz bunu nasıl oluyordu buraya yani, dikte mıdır bu derim, derim.
Evet.
Beni konuşturan kim? Beni konuşturan bana oy veren Sinop halkı. Seni konuşturan kim?
Evet.
Size oy veren Türkeli halkı.
Türkiye'de. Türkiye'de.
Ötekini konuşturan kim? Öteki ilçelerin halkı.
Evet.
Yani hiç kimse meclisin üstüne çıkma hakkına ama hiç kimse sahip değil. Meclis buna alet oluyorsa alet olanlar meclisi sabote ediyorlar. Alet kim oluyorsa sabote ediyorlar.
Teşekkür ediyorum. Tabii.